Bu yeni dönemde Erdoğan'ın seçilmesinden en mutlu olanlar listesinin birinci sırasında hiç şüphesiz 3-5 maaşlı saray şürekası, faiz lobileri ve dolar baronları yer alıyor. Ama ikinci sırada da şüphesiz Erdoğan'ın seçim boyunca taşlayarak üzerlerinden oy devşirdiği yurt dışındaki ortakları alıyor. Türkiye'deki seçimin ardından sarayın geri kabul anlaşması imzaladığı ülkeler çok mutlu gözüküyor. Hükümetin Türkiye'yi Avrupa'ya geçmek isteyen sığınmacıları bünyesinde tutan bir sığınmacı üssüne çevirmeye, gençlerin işlerini sığınmacılara, kaçaklara peşkeş çekmeye devam edeceğini görüp derin bir oh çektiler. Macaristan'ın popülist lideri. Şu söylediklerine bir bakın. Erdoğan'ın zaferi için sadece tezahürat etmedim. Çok ve çok dua ettim. Erdoğan kazanmasa bu Avrupa'ya bir anda 2 ila 3 milyon mültecinin akın etmesi anlamına gelirdi diye açıklama yaptı. Bence bu açıklama Erdoğan'ın milletimize değil, kimlere çalıştığının çok açık bir itirafı. Yine seçimin ardından NATO'da İsveç'in üyeliği için harekete geçti. Seçimde önce söylenen laflar, kesilen raconlar unutuldu. Erdoğan seçimden sonra terörle mücadele, istenen isimlerin iadesi falan demeden İsveç'in üyeliği için NATO Genel Sekreteri ile yeniden masaya oturdu. Seçim için yapılan küffara karşı ümmetin lideri makyajları seçimden sonra Erdoğan'ın yüzünden çok çabuk aktı. Sarayın iplerini tutanlar belli ki hemen örtülü desteklerinin diyetini de istemeye başladılar. Biz boşuna demiyoruz bu hükümet el iyisidir diye. Yabancıların istediği ne varsa bir bir hayata geçerken ülkemizin geleceği giderek karanlığa gömülüyor.